Şöyle bir farklılık var. UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam edebilmek, üstelik son 16 turuyla uğraşmamak Fenerbahçe açısından önemli. Keza işte diğer temsilcilerimiz Trabzonspor, Sivasspor, Medipol Başakşehir her biri bu akşam önemli mücadeleler verecek. Bakalım burada öncelikle şundan bahsetmek lazım herhalde. Yani Dinamo Kiev maçlarını zaten Polonya'da oynuyor. İlk maç hatırlayacaksınız Łódź'ta oynamıştı Şampiyonlar Ligi öneleme maçını. Sonrasında Krakow'da oynamaya başladı ama onlar açısından baktığımız zaman biraz aylar haftalar ilerledikçe takım açısından tabii psikolojik ve fiziksel olarak zor olmaya başladı. Artık belki ilk Łódź'taki maçta bir hayli seyirci vardı kadın ve çocuklardan oluşan ama seyirci sayısı da günden güne azalmaya başladı tabii ki. Ama bir yandan da Fenerbahçe karşısında prestij mücadelesi verecek bir ev sahibi ekip var. Lucescu dün basın toplantısında bunu çok vurguladı. Deniz, yanındaki oyuncu Deniz de bunu vurguladı. Ülkemiz için mücadele edeceğiz ifadesini kullandı. Ama tabii ki diğer tarafta elle tutulur çok açık hedefleri olan bir Fenerbahçe var. Hem ligde hem Avrupa'da iyi giden, uzun süredir mağlubiyet almayan, Rennes karşısında belki de uzun yıllar hatırlayacağımız, belki baktığımız zaman bir UEFA Avrupa Ligi grup maçı, yani bir son 16 maçı, bir çeyrek final maçı değil, bir Şampiyonlar Ligi maçı değil ama orada o atmosfer içinde onu canlı canlı yaşamak ve özellikle tabii ki önemli bir anda hani artık bu iş daha da farka gider mi? Zaten hani 3-0'ın ötesine gider mi denilen bir anda oyuncuların reaksiyonu nedeniyle tabii ki bu akşam biraz daha önemli. Yani oradaki 3-3'ün anlamlı olması için burada alınacak bir galibiyet, hatta Rennes'in AEK Larnaca karşısında alacağı farklı galibiyete göre Fenerbahçe'nin de alacağı daha farklı galibiyet nedeniyle artık bu akşam o Rennes maçındaki geri dönüşü anlamlı kılmak için daha önemli. Belki de bunu bu şekilde hatırlayacağız. Yani diyeceğiz ki Fenerbahçe 3-0'dan 3-3'e döndü. Burada Dinamo Kiev karşısında farklı bir galibiyet aldı ve bu sayede de son 16'ya kaldı. Sonrasında da bir hikaye yazdı. O hikaye tabii ki son 16'ya kalırsa nereye gidecek onu göreceğiz. Ama önce tabii ki hedefler bu akşam. Ev sahibi Dinamo Kiev'in buradaki hani fiziksel psikolojik ortamından bahsettik. Biraz tribün ortamından bahsettik. Bir de hemen eksikleri söyleyelim. Normal şartlarda uzun süredir Buşan yoktu. Kaleci Buşan ki ilk Şampiyonlar Ligi önelemesi maçında Jorge Jesus performansı ile ilgili çok olumlu konuşmuştu. Tebrik etmişti kaleciyi yaptığı kurtarışlar nedeniyle. Sonra ikinci kaleci Boyko devreye girdi ki Boyko'yu hatırlayacaksınız. Biraz da tepkilerinden dolayı Şampiyonlar Ligi önelemesi maçındaki tepki de almıştı tribünlerden. Ve Boyko da sakat. Ancak Son lig maçında Buşan yedekler arasında geri döndü. Normalde 3. kalecisiyle Dinamo Kiev maçlarını yapıyordu Boyko'nun da yokluğunda. Ama Buşan artık yedeklere geri döndü. Bu maçta oynar mı bu akşam? Lucescu son durumuna bakacağız dedi. Yani Fenerbahçe'de bakalım, tabii ki o da merakla bekleniyor ama biz tabii ki kendi göbek bağımızı kendimiz keseceğiz. Yani kaleciden bağımsız olarak, ama tabii ki eksikleri söylemekte fayda var. Diğer eksikler kimler? Dediğimiz gibi Denis Boyko, Dubinçak, Şaperenko ki Şaperenko da İstanbul'da sakatlanmıştı. Supriyaha, bu futbolcular forma giyemeyecekler. Lucescu bu futbolcuların eksikliğinde zaman zaman hatta çoğu zaman genç birçok futbolcuya fırsat verdiğini, elindeki kadronun darlığından bahsetmişti ve Fenerbahçe'nin kadrosundan da övgüyle bahsetti. Zaten hem ligde hem Avrupa'da görüyoruz. Yani 7-8 oyuncu değişiyor ama Fenerbahçe'nin oyunu değişmiyor. Umarız bu akşam da öyle veya daha fazlası olur. Evet, temsilcimiz Fenerbahçe'ye gelelim. Fenerbahçe'de sakatlar bir bir azalıyor. En önemli yer tabii ki stoper mevkisi. Birçok mevkide Jorge Jesus'un sürekli rotasyon yaptığı, maç içinde değiştirdiği sağ kanat, sol kanat, bekler, orta saha var, santrfor var ama bir şey yok. O da stoper. Salah ile Serdar Aziz son maçlarda sürekli bir arada oynuyor. Ondan önce Gustavo Henrique vardı, Serdar yoktu. Orada değişmeyen tek isim Salah'ı. Fenerbahçe'nin stoperde çok fazla alternatif yok. Oraya ki Jesus belki oynatmadı ama Yiğit Efe'yi bu kadroya monte etti. Şu an Fenerbahçe'nin 3. stoperi konusunda altyapıdan da gelen genç yetenek Yiğit Efe var. Bakalım bu akşam ona ihtiyaç duyacak mı? Jorge Jesus ondan faydalanacak mı? Göreceğiz. Orta sahada yine gençlerden Yusuf Kocatürk var. O da Fenerbahçe'nin buraya getirdiği geniş kadro içinde olan isimlerden birisi. Bir diğer genç Arda Güler. Artık genç demek ne kadar doğru olur bilemiyoruz. Jorge Jesus'un son dönemlerde biraz daha fazla şans vermeye başladığı, sanki dakikalarının biraz daha fazla artmaya başladığı, belki son haftalarda golünü ve asistini duymadığımız ama takım oyununa katkı sağladığı ki Jorge Jesus'un da istediği zaten bu. Takım oyununu oynadığı, savunmada yardım ettiği bir Arda Güler'i biraz biraz görmeye başladık. Umarız bu akşamki muhtemel 11'imizde var, oynamasını bekliyoruz. Belki de yapacağı skor katkısıyla da takım oyununun dışında bir de kendisini çıkarıp o hani zaman zaman gördüğümüz Arda Güler parıltılarını da bu akşam bu kritik maçta görürüz diye umuyoruz. Bu iki eksik dışında, yani Gustavo Henrique ve Luan Peres dışında stoperdeki Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş'ın olmadığını da söyleyelim. Bir diğer isim de Diego Rossi. Bu isimler belki de Dünya Kupası'na kadar belki Diego Rossi dönebilir ama onun da bir Dünya Kupası macerası olacak. Riske edilir mi edilmez mi bu süreçte göreceğiz. Fenerbahçe'nin 4 eksiği var. Joshua King tamamen hazır ve takıma döndü. İsmail Yüksek zaten son maçta oynadı. Fenerbahçe'de 2 eksik tamamen takıma dönmüş oldu ve 2 eksik azalmış oldu Fenerbahçe adına. Joshua King ilk 11'de olur mu? Bir ihtimal belki %49 diyebiliriz. Bizim muhtemel 11'imizde yok ama bu akşam Joshua King'in ya maçın başında ya da tabii ki o Jesus'un klasik 60. dakikasından sonra süre alma ihtimalini açıkçası bekliyoruz yine.
15-16 kişilik bir müsabaka olacak gibi gözüküyor. Birçok oyuncunun yine skora göre özellikle Rennes AEK Larnaka maçını da takip edeceğiz. O skora göre tabii ki oyuncuların oyuna girip maçın kaderini değiştirdiği bir müsabaka mı olacak onu da göreceğiz. Bu bilgiler ışığında iki takımın muhtemel 11'lerini paylaşalım İsterseniz. Öncelikle temsilcimiz Fenerbahçe'nin muhtemel 11'iyle başlayalım. Kalede Altay, önündeki dörtlüde Osayi, Serdar, Szalai ve Alioski, önlerinde Crespo, İsmail ikilisi. Arao sakatlıktan döndükten sonra zaman zaman oynadı. Eski performansının tabii ki iyi bir performans gösteriyor ama eski performansının biraz altında, bu akşam belki de dinlendirilebilir. Çünkü Fenerbahçe Demir Grup Sivasspor maçında bir yandan Jorge Jesus'un hep aklında olduğunu görebiliyoruz. O müsabakayı da Fenerbahçe zaten lig benim önceliğim dedi. Bu ifadeyi kullandı. Belki son 16'dan sonra işler değişti ama bu nedenle tabii ki bir 180 dakikalık aslında plan yapılıyor. Crespo ile İsmail'in önünde genç Arda Güler'in olmasını bekliyoruz. Sağda Emre, solda Lincoln, ileride de Enner Valencia'nın olmasını bekliyoruz temsilcimizde. Ev sahibi AEK Dinamo Kiev ile devam edelim. Kalede Buşan, eğer Buşan hazır hissetmezse 3. kaleci Neşeret'in olmasını bekliyoruz. Önündeki dörtlüde Kedziora, Popov, Sirota ve Karavayev, orta sahada Sidorchuk, Bujalski, Andrievski, ileride Sigankov, Kabayev ve Besedin'in olmasını bekliyoruz Ukrayna ekibinde. Henüz uzun bir süre var dediğimiz gibi tribünlerde açıkçası Ukrayna taraftarı kısmında açıkçası çok fazla taraftar beklemiyoruz. Şöyle bir not düşelim. Fenerbahçe taraftarının olduğu deplasman tribünleri önemli kısım dolu. Yine aldığımız bilgilerde o deplasman tribünlerinin yan kısımlarında da bazı Fenerbahçe taraftarlarının organize olarak bilet aldığını söyleyebiliriz ama burası Krakow çok da böyle doğrudan uçuşun olmadığı bir yer. Avrupa'nın tabii ki özellikle Almanya'dan, Çekya'dan, çevre ülkelerden gelen Fenerbahçe taraftarlarının olduğunu biliyoruz. Bu akşam Fenerbahçe'nin muhtemel olarak tabii ki bizim de umduğumuz 16, son 16'ya kalma serüveninde onlar da burada takımlarını desteklemeye çalışacaklar. Bu Polonya akşamında hava sıcaklığının an itibariyle bir 13-14 derece civarında olduğunu söyleyelim. Biraz daha hava sıcaklığının düşmesini bekliyoruz. Sarı lacivertlerde burada moraller yerinde. Dün geldiklerinde takımın morali yerindeydi. Burada da bakalım çıkışlarını sürdürmek ve Sivas maçına mutlu bir şekilde son 16'ya kalmış bir şekilde gitmek istiyor Sarı lacivertliler. Biz kameraman arkadaşım Burak Karanfil ile birlikte ilerleyen saatlerde son gelişmeleri TRT Spor ekranlarından aktarmayı sürdüreceğiz.
Kenan Pamuk, teşekkür ediyoruz aktarmış olduğun tüm bilgiler için. Dinamo Kiev Fenerbahçe mücadelesiyle ilgili tüm gelişmeleri sevgili arkadaşımız Kenan Pamuk bizlere aktardı. Mücadelenin saat 23'te başlayacağını bir kez daha hatırlatalım. Erbatur, diğer canlı bağlantısına geçmeden önce istersen Başakşehir'le ilgili İkinci golü buldu.
Evet, 2-0 oldu. Az önce ikinci golü bulduk. Serdar Gürler golü kaydetti. Okaka'nın da katkısı vardı golde. Gerçekten nazar değmesin, maşallah iyi futbol oynuyor temsilcimiz rakibi karşısında. Az önce de Traore ile 3. gole çok yaklaştı. Hatta iki şut birden denedi Traore ama kaleci izin vermedi. Peki Mustafa Korkusuz'a gidelim. Mustafa Korkusuz Prag'da Sivas neler yapacak? Merakla bekliyoruz. Mustafa bugün